Herkese merhaba, kanalımda hoş bulduk. Yalı Çapkını 26. Bölüm fragmanıyla karşınızdayız. Yalı Çapkını'ndan 26. Bölümden yepyeni şok fotoğraflarımız geldi. Yalı Çapkını'nda neler baş veriyor arkadaşlar? Yalı Çapkını'ndan en son fotoğrafları hemen sizlere de bölüşüyorum. Dizimizin yepyeni şaşırtan fragmanıyla karşınızdayız. Neler olacak Seyran Afet'in her şey düzelirken bir anda neler yaşanıyor? Dizimizin en son fotoğraflarını sizlerle sunuyorum. Herkesi şok eden bölüm fragmanıyla karşınızdayız arkadaşlar. İzlemede olun.